Herkese merhaba. Ben Alican SARISOY. Pamukkale Üniversitesi İktisat Bölümü Yüksek Lisans öğrencisiyim. Çalışmamızın başlığı vergi gelirlerinin kamu harcamalarını karşılayabilme durumu, Türkiye'de seçilmiş iller özelinde bir araştırma. Günümüzde kamu gelirlerinin büyük bir bölümü vergi gelirlerinden sağlanmaktadır. Maliye politikasının önemli bir aracı olan vergiler, maliye politikasının başlıca amaçlarından birisi olan bölgesel gelir eşitsizliğini azaltma görevinde önemli bir finansman kaynağı olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu çalışma, vergi gelirlerinin kamu harcamalarını karşılama oranlarını seçilmiş iller bazında araştırmayı konu edinmektedir. Seçilmiş iller temelinde iki bin dört iki bin yirmi üç dönemleri için öncelikle il bazında toplanan vergiler ve daha sonra bu illere yapılan kamu harcamaları araştırılmıştır. Vergi gelirlerinin kamu harcamalarını karşılama oranı hesaplanmıştır. Bu kapsamda bu çalışmanın amacı, Türkiye'de coğrafi bölgeleri temsilen belirlenen iller bazında yapılan kamu harcamalarını ve tahsil edilen vergileri değerlendirmek ve bölgeler arasındaki farklılıkları betimsel olarak ortaya koymaktır. Bu amaçla çalışmanın ikinci bölümünde öncelikle Türkiye literatüründe bu, bu alanda yer alan sınırlı sayıdaki çalışmaya yer verilecek ve daha sonra toplam kamu gelirlerinin, vergi gelirlerinin ve kamu harcamalarının yıllar içerisindeki seyri incelenecektir. Çalışmanın üçüncü bölümünde ise Türkiye'de seçilmiş iller kapsamında vergi gelirleri ve kamu harcamaları karşılaştırılacak olup vergi gelirlerinin kamu harcamalarını karşılayabilme katsayıları yorumlanacaktır. Maliye politikası, makroekonomik dengenin sağlanmasında ve sürdürülmesinde büyük önem arz etmektedir. Maliye politikasının devamlılığı için mali yapının sürdürülebilir olması gerekmektedir ki bu durum borç yönetiminin uygun politikalarla yönetilmesini içerir. Böylelikle vergi politikaları ve kamu harcamalarının planlanması büyük önem arz eder. Her ülkede coğrafik, siyasal ya da ekonomik sebepler nedeniyle bölgelerin gelişmişlik düzeyleri farklılıklar gösterebilmektedir. Bu farklılıklar nedeniyle bazı bölgeler dezavantajlı durumda olurken bazı bölgelerin de avantajlı hale geldiği söylenebilmektedir. Sosyal devletin de önemli unsurlarından birisi olan bölgeler arası eşitsizlikleri gidermek, kamu politikasının önemli bir amacını oluşturmaktadır. Türkiye'de bölgesel dengesizlikleri gidermeye yönelik politikalar kalkınma planları çerçevesinde ele alınmış, bölge ve iller arasındaki eşitsizliklerin giderilmesi esas hedef olarak belirlenmiştir. Literatür. Türkiye'de kamu harcamaları ve kamu gelirlerinin bölgesel niteliğini inceleyen ilk öncü çalışma iki bin dokuz yılında Kaya'ya ait çalışmadır. Bu çalışmada il bazında ödenen vergiler ile o ile yapılan kamu harcamaları karşılaştırılmış ve Batı illerinden daha fazla vergi geliri elde edildiği, buna karşılık ise harcamaların İç Anadolu, Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde daha yoğun olduğu sonucuna ulaşılmıştır.
Dökmen ve Tekbaş'ın iki bin on bir yılında yaptığı çalışmada düzey bir bölgeleri incelenmiş, kamu harcamalarının ihtiyaca yönelik dağıtıldığı ve dezavantajlı olan bölgelerde eşitsizliği gidermek amacıyla daha fazla kamu harcaması yapıldığı sonucuna ulaşılmıştır. Yine Ertekin ve Hayat'ın iki bin yirmi iki yılında yaptığı çalışma, kamu gelirleri ve harcamalarını iller arasında kümelenme analiziyle incelemiştir. Çalışmalarında kamu bütçesi yoluyla iller arasındaki eşitsizliği gidermek için yerel ihtiyaçlara uygun kaynak transferi yapıldığı sonucuna ulaşmışlardır. Türkiye bağlamında literatürde yer alan çalışmaların sınırlı sayıda, sayıda olduğu az önce de bahsettiğimiz gibi görülmektedir. Türkiye'de kamu gelir ve harcamalarının yıllar itibariyle seyri. Çalışmanın bu bölümünde öncelikle kamu gelirlerini oluşturan kalemlerin yıllar içerisindeki seyri sunulmaktadır. iki bin üç yılında çıkarılan beş bin on sekiz sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu ile bütçe usul kurallarında köklü bir değişikliğe gidilmiş. Bu sebeple tablolarımızda iki bin dört yılı ve sonrası dönemlere yer verilmiştir. Türkiye'nin son dönemlerde yaşadığı yüksek enflasyon nedeniyle kalemlerdeki değişikliklerin daha net takip edilebilmesi için tablolarda oransal büyüklükler kullanılmıştır. Birinci tablomuz kamu gelirlerini oluşturan temel başlıklar. iki bin dört ve iki bin yirmi iki verilerini baz alarak oluşturduk. Burada genel bütçe gelirlerinin kalemleri yer almakta. En yüksek, e, kalem oranı olarak ise vergi gelirleri ki ortalama yüzde seksen beşe kadar çıkmakta, yer almaktadır. Daha sonra faizler, paylar ve cezalar genel bütçe gelirlerini oluşturan en yüksek paylar arasında yer almaktadır. İkinci tablomuz iki bin dört ve iki bin yirmi iki yılları arasındaki kamu harcamaları. Burada da iki bin dört ve iki bin yirmi iki yılları arasında gördüğünüz gibi en yüksek paylar olarak personel harcamaları, faiz giderleri, cari transferler yer almakta. Harcama kalemlerinin genel kamu bütçesindeki dağılımı incelendiğinde iki bin on yılına kadar toplam harcama içindeki en yüksek payın faiz ödemeleri ve cari transfer ödemeleri, ödemeleri olduğu görülmektedir. iki bin on yılı ve sonrasında faiz ödemeleri bütçe payı için, içindeki payı azalmış, cari transferlerin ise payı artmıştır. Personel harcamaları, sosyal güvenlik kurumu primleri, mal ve hizmet satın alımı, sermaye giderleri gibi kalemlerde çok büyük değişiklikler bulunmamaktadır.
Türkiye'de seçilmiş iller özelinde vergilerin kamu harcamalarını karşılayabilme oranı. Çalışmada Türkiye'de yer alan yedi bölgeyi temsilen o bölgenin en yüksek gayri safi yurt içi hasılasına sahip illeri seçilmiştir. iki bin yirmi iki TÜİK verilerine göre Marmara bölgesini İstanbul, Ege bölgesini İzmir, Akdeniz bölgesini Antalya, İç Anadolu bölgesini Ankara, Karadeniz bölgesini Samsun, Doğu Anadolu bölgesini Malatya ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde Gaziantep illeri temsil etmektedir. Çalışmamızda iki bin on sekiz ve iki bin yirmi iki dönemleri için belirtilen illere ait yıllık tahsil edilen vergi geliri ile kamu harcama verileri kullanılmış ve veriler Muhasebat Genel Müdürlüğü'nden temin edilmiştir. İllere ait yıllık vergi geliri rakamının kamu harcamasına bölünmesiyle elde ettiğimiz gelir gider karşılama oranları karşılaştırılmış ve aşağıda yer alan grafiklerde sunulmuştur. Gelir gider karşılama oranı birin üzerinde olan iller kendi kendine yetebilen ve diğer illere de kaynak transferi gerçekleştirebilen iller olduğunu gösterirken, karşılama oranı birin altında olan diğer illerden kaynak transferi almaktadır denilebilmektedir. İlk grafiğimiz İstanbul'un iki bin on sekiz ve iki bin yirmi iki yılları arasında vergi geliri ve kamu harcamasına ait grafik. Her iki değişkenin de yıldan yıla artış gösterdiği tabloda enflasyonist sürecin hızlandığı ve tüketici fiyat endeksinin yüzde otuz altı virgül sıfır sekiz arttığı iki bin yirmi bir ve yüzde altmış dört virgül yirmi yedi arttığı iki bin yirmi iki yılında vergi geliri ve kamu harcaması artış hızının normale oranla daha yüksek seyrettiği gözlenmektedir. iki bin on sekiz yılında vergi gelirlerinin kamu harcamalarını karşılama oranı üç virgül otuz sekiz iken bu oran her yıl artmış ve iki bin yirmi iki yılında dört virgül üçe kadar dayanmıştır. Karşılama oranının bu kadar yüksek olmasının sebebi İstanbul'un yarattığı gayri safi yurt içi hasıla oranının yüksek olmasından ve önemli bir ticaret şehri olmasından kaynak, kaynaklanmaktadır. İstanbul'un kendi kendine yetebilen bir il olmasının yanı sıra diğer illere de kaynak transferinde bulunduğunu söyleyebilmekteyiz. Grafik ikide İzmir ilinin iki bin on sekiz ve iki bin yirmi iki yılları arasında vergi geliri ve kamu harcaması verileri yer almakta. İzmir ilinde de enflasyonist süreçte her iki kaleminde hızla arttığı gözlenmiştir. Araştırılan dönemde İzmir ilinde de tahsil edilen vergi gelirleri İzmir iline yapılan kamu harcamalarının oldukça üzerindedir. iki bin on sekiz yılında iki virgül altmış dokuz olan karşılama oranı iki bin yirmi iki yılında üç virgül sıfır altıya kadar çıkmıştır. İstanbul gibi İzmir'in de diğer illere kaynak transferi yapan bir il olduğu söylenebilir.
Bu sonuç iki bin dokuz yılında Kaya'nın çalışmasıyla da uyumludur. İzmir'de liman olması, Ege bölgesi ihracatının büyük bir bölümünün buradan çıkması İzmir'in gelirlerini oldukça arttırmaktadır. Üçüncü grafik, gene iki bin on sekiz iki bin yirmi iki yılları arasında Antalya ilinde vergi gelirleri ve kamu harcamalarının veri, yıllık verileri. iki bin yirmi yılında toplanan vergi gelirleri hariç her iki değişkenin de yıldan yıla artış gösterdiği tabloda enflasyonist dönemlerde vergi geliri ve kamu harcaması artış hızının normale oranla daha yüksek seyrettiği gözlenmektedir. Vergi gelirlerindeki artış hızının Antalya iline yapılan kamu harcamalarındaki artış hızından daha hızlı artması sonucu karşılama oranı iki bin on sekiz yılında birin altındayken iki bin yirmi iki yılına gelindiğinde bire yaklaşmıştır. Ki bu oran sıfır nokta seksen beş burada. Antalya ilinin son yıllarda önemli bir turizm merkezi olması Antalya'dan tahsil edilen vergi gelirlerinin artmasını sağlamıştır. Geçiyoruz grafik dörde. Yine iki bin on sekiz ve iki bin yirmi iki yılları arasında bu sefer Samsun iline ait vergi geliri ve kamu harcaması verileri bulunmakta. Samsun ilinde karşılama oranı yıllar itibariyle çok fazla değişkenlik göstermemiş ve birin altında seyretmiştir. Bu durum Samsun ilinin kamu kaynakları açısından kendi kendine finanse edemediğini ve diğer illerden kaynak transferi sağladığını göstermektedir. Beşinci grafiğimiz Gaziantep iline ait. Gaziantep ilinde gelir gider karşılama oranı göreceli olarak artmakla beraber birin üzerine hiç çıkmamıştır. Bölgeler arası eşitsizliği dengelemek adına Gaziantep iline kaynak transferi yapılmaktadır denilebilmektedir. Bir diğer grafiğimiz Doğu Anadolu bölgesini temsilen çalışmamıza aldığımız Malatya iline ait. Diğer illerle karşılaştırdığımızda en düşük vergi geliri kamu harcaması oranını sahip Malatya. Karşılama oranı yıllar içerisinde çok cüzi miktarda artış göstermiştir. Yedinci ve son grafiğimiz İç Anadolu bölgesini temsilen Ankara iline ait. iki bin on sekiz ve iki bin yirmi iki dönemleri arasında Ankara ilinde vergi gelirleri dört kata yakın bir artış gösterirken kamu harcamaları da üç kata yakın bir artış göstermiştir. Karşılama oranları incelendiğinde ise incelenen dönemin başında birin altında olan katsayı iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki yılları arasında birin üstüne çıkmıştır. Böylelikle Ankara'da kaynak transferi açısından kendi kendine yetebilen iller arasında yerini almıştır.
Sonuç. Türkiye'de coğrafi bölgeleri temsilen seçilen iller temelinde vergi gelirlerinin kamu harcamalarını karşılayabilme durumları araştırılmıştır. İstanbul ve İzmir illerinde karşılayabilme oranları bir hayli yüksek iken Ankara'da son dönemlerde bire yakın, hatta son iki yıl olarak baz aldığımızda birin üstünde hesaplanmıştır. Karşılama oranları birin üzerinde olan iller imalat sanayinin yoğun olduğu ve aynı zamanda dış ticaret için gerekli limanların olduğu illerdir. Bu iller üretim dinamikleri nedeniyle vergi kapasiteleri de yüksek olan illerdir. Vergi tahsilat rakamlarının yüksek olması nedeniyle kamu harcamaları bakımından hem kendilerini finanse edebilmekte hem de diğer illere kaynak transferi yapabilmektedirler. Buna karşın Malatya ili vergi gelirleri açısından diğer illere göre göreceli olarak düşük kalmaktadır. Analiz edilen diğer illerde kamu harcamaları yıllar içerisinde hep vergi gelirlerinin üzerinde seyretmiştir. Bölgesel eşitsizlikleri gidermek, dezavantajlı olan bölgelere destek vermek amacıyla bu illerde kalkınma planı temelinde politikalar uygulanmaktadır. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sorularınız için alican nokta sarisoy et gmail nokta com adresinden tarafıma ulaşabilirsiniz. Tekrardan çok teşekkürler.